Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugün videomuzun konusu sardunyanın dikimi, sardunyanın toprağı nasıl olmalı, nasıl bir saksı kullanmalıyız? Bakın şöyle elimdeki saksı. 2 numara saksı kullanıyorum arkadaşlar. Sardunyaları dikerken ilk etapta bakın ben bu sardunyayı budadım. Rengi bu renk. Şöyle göstereyim sardunyanın rengini. Şöyle çeliklerini aldım. Sağlam olan çeliklerini aldım. Aşağı yukarı hemen hemen 10 santim falan var. Nasıl dikeceğimizi bunlardan bahsedelim. Herhangi bir şekilde köklendirme yapmayacağım sevgili arkadaşlar. O biraz uzun. Şunu çelik olarak şunu dikeceğim. Evet, ilk etapta başlayalım. Nereden başlayalım? Bakın arkadaşlar, en çok karşılaştığımız problemlerden biri drenaj. Drenajın açık olduğuna emin olmamız lazım. Şimdiki saksıların böyle drenaj, yani kapakları kendi altında drenaj deliklerini görüyorsunuz. Şunlar drenaj deliği arkadaşlar. Bunları biz ne yapıyoruz? Herhangi bir şekilde etrafına hiçbir şey koymadan direkt toprağa dolduruyoruz. Toprak belli bir sürede buraları kapatıyor. Bakın şöyle göstereyim. Şuradaki drenaj deliklerini kapatıyor. Buralar kapandıktan sonra çamurlaşma oluyor. Çamurlaşma bildiğiniz gibi sertleşiyor. O zaman da su altında bu şekilde dibinde kalıyor balçık gibi. Ondan sonra orada toprak fazlasıyla sertleşiyor. Bizim ne yapmamız lazım? Bakın şöyle taşlar var elimde. Bu taşları şöyle drenajların kenarlarına, buralarına şöyle koyuyoruz. Benim elimde bu renk taşlar vardı. Siz dışarıdan da toplayabilirsiniz. Hiçbir şekilde farkı olmaz. Bakın arkadaşlar, bunları böyle kapattığımız zaman, şöyle altına bir avuç taş koyduğumuz zaman şu drenaj delikleri kenarları kapanmamış olacak. Ondan sonra üzerine toprağını yerleştiriyoruz. Toprağını yerleştirmeden önce ilk etapta şöyle çiçeklerimi alıyorum. Evet, elimdeki bakın arkadaşlar sağlıklı bir çelik. Bunun üzerinde çelikler aşağı yukarı 7 ile 10 santim arası olmalı. Sardunyanın en sağlıklı üretme zamanı Ekim, Kasım arası ve de Haziran, Mayıs, Haziran arası arkadaşlar. Onun haricinde eğer yazın çok sıcaklarda sardunyaları çoğaltmaya kalkarsak toprak o zaman çok, çok ısındığından dolayı herhangi bir şekilde köklenme kesinlikle olmaz. Evet, şurada şöyle yumurta kuruttuğum yumurta kabukları var. Bakın arkadaşlar, bu yumurta kabukları tamamen kalsiyum olarak çiçeklerimizin toprağına karıştırdığımız zaman suyu verdikçe bunlar çözülüyor. Bunlar çözüldüğü zaman da toprak kalsiyum ihtiyacını kendi güzel bir şekilde karşılıyor. Evet, ben şimdi bunları şöyle yavaş yavaş ufalayayım. Sonra toprağımızı saksımıza yerleştirmeye başlayalım.
Evet, yumurta kabuklarını güzelce ufaladım. Siz eğer mümkünse, zamanınız varsa bunları şöyle blenderdan geçirirseniz de olur. Hiçbir şekilde fark etmez, değişen bir şey olmaz. Şöyle toprağımı iyice harmanlıyorum. Bakın toprağının sardunyaları dikerken arkadaşlar torf, perlit, vermikül olması lazım. Vermikül %10, torf %10. Eğer bahçe toprağınız kaliteli ise %20 de bahçe toprağı karıştırabilirsiniz. Benim şu an elimde bahçe toprağını ben tamamen bitirdiğim için direkt çiçek toprağına dikiyorum arkadaşlar. Bunu güzelce harmanlıyorum. Tamamen kalsiyumlu bir toprak elde etmiş olduk. Bakın biraz da ben çıkan toprağımdan, yani bu saksıdan çıkan eski toprağımdan da karıştırdım. Yeni toprakla beraber harmanladım. Bunu böyle güzelce harmanlıyoruz. Toprağınızı elinize aldığınız zaman bakın arkadaşlar, şöyle sıktığınız zaman, şöyle açtığınız zaman toprağınızın bu şekilde dağılması gerekiyor ki böyle sıkışıp çiçeklerimizin köklerini herhangi bir şekilde sıkıp boğma ihtimali olmasın. Evet, taşlarımızı da güzelce yerleştirdik bunun içine. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek bakın drenaj deliklerimizi de sağlama aldım. Yani herhangi bir şekilde orada su birikip toprak çamurlaşma olmasın diye bunu saksıma güzelce bol kalsiyumlu toprağımı dolduruyorum. Şöyle de hafiften yerleştiriyorum. Sizler de bu şekilde sardunyalarınızı bu mevsimde çoğaltma dönemi, tam bu mevsim çoğaltma dönemi arkadaşlar, sardunyalarınızı çoğaltabilirsiniz. Eğer sardunyalarınızı bu daha ben bu yıl yaz diktim, budamama gerek yok veyahut da çoğaltmama gerek yok, seneyi bekleyeyim derseniz de o zaman da Mayıs-Haziran ayı gibi yaparsanız sağlıklı bir şekilde sardunyanın çeliklerinden çoğaltabilirsiniz. Biraz daha şöyle yayayım. Evet, şimdi sardunyamızı güzelce toprağını hazırladık. Şöyle gelsin bakalım bizim yavru kuşumuz. Arkadaşlar sardunyanın üzerinde bakın şöyle bir tane göbek olması lazım. Göbeğin haricinde üzerinde iki tane yaprak kalması lazım. Onun için ne yapıyoruz? Şuradaki yapraklarını alıyorum. Tek elimle de telefonu tuttuğum için biraz zorlanıyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar. Şuradakini de alıyorum.
Buradakini de alıyorum. Bakın arkadaşlar, şunu da aldım. Bakın gördüğünüz gibi göbek, iki tane yaprağı kaldı. Bunu bakın aşağı yukarı hemen hemen 7 santim boyunda bunu toprağa şöyle ortalaydı. Şöyle saplıyorum. Şu kenarlarını da şöyle bastırıyorum ki bakın şöyle yakından göstereyim. Şu kenarlarını şöyle bastırıyorum. Herhangi bir şekilde hava almasın kökü diye. Sizler de bu şekilde yapın sevgili arkadaşlar. Rengi de evet arkadaşlar şöyle rengini de şuraya koyayım. Rengi bu renk açacak Allah'ın izniyle. Evet, sardunyamızın şimdi dibinden can suyunu vereceğiz. Sardunyamızı, yeni diktiğimiz sardunyamızı günde 2 kere yapraklarına su püskürtmesi yaparsanız yaprağından da suyunu alacaktır. O zaman daha sağlıklı olacaktır. Suyunu da kontrollü bir şekilde verirken şöyle parmağınızı hafiften bastırın. Nemini, sardunya nemi çok sever biliyorsunuz ki. Sardunyanın dibi biraz nemli olursa bu mevsimde kök vermesi daha güzel olacaktır. Az önce dediğim gibi yapraklarına da bir iki kere püskürtme yapın. O zaman daha sağlıklı bir şekilde kök salacaktır. Evet, şöyle dibinden de bakın arkadaşlar, şöyle dibine doğru veriyorum can suyunu. Aşağı yukarı 1,5 su bardağına yakın ben buraya su koydum. 1,5 su bardağına yakın suyunu verdim sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi yeni adayımız aramıza hoş geldin. Evet arkadaşlar, bunun da bakın şuradaki boyunu benim nereden almam gerekiyor? Bunu tek elimden yapmam biraz zor oluyor. Bunu da size şöyle göstereyim. Bakın şu sardunya boyu. Şöyle göstereyim. Sardunyanın boyunu gördünüz arkadaşlar. Şunu makasla şuradan kesiyorum. Bakın. Evet, buradan kestim. Aynı şekilde bunun da üzerinde şöyle göstereyim. Bir göbek, iki yaprak kalacak şekilde aynı şekilde. Bakın şurada bir göbek, şurada da iki tane ana yaprağı kalacak şekilde dikiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sardunya dikimini, toprağını paylaştım. Kendinize iyi bakın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Sağlığınıza çok çok dikkat edin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.